E, efendime söyleyeyim şeyin pozisyonu Mehmet Topal'ın pozisyonu tamamen e, hakemin kendisinin dağılması artık yani eğer televizyonda seyrederseniz çok iyi göreceksiniz pozisyonu. E, hakem yan hakem bağırıyor. Dördüncü hakem bağırıyor. E, neydi hakem ismi? Özgür. Özgür. Özgür at at 27 numaraya at diye bağırıyor. <laughs> Yusuf evinden duymamış bağırdığını. Bugün diyor ki bağırmadı, öyle bir şey söylemedi. Öyle söyleyemez. Ya bizim kaç maçta yan hakemler oyuncularımızı attırdılar ya. Yalnız bizim diğer takımların da yani. Yani bunu ya dördüncü hakemin söyleme hakkı yok mu ya? Kaç tane attırdılar? Kaç tane e, küfür etti diye ceza verdirdiler, ettirdiler? Yani hakemlerin hepsinin hakkı var. Hakkı yoksa niye çıkıyorlar o sahaya? Ya bunu bilmiyor mu Merkez Hakem Komitesi Başkanı? Dördüncü hakem at at diye Beş defa tekrar ediyor. Ve özgür hat diye bağırıyor. O arada İsmail Hoca yanında dinliyor. Hasan Bey bizim yanında dinliyor. Oyuncular üç dört tanesi bunu duyuyorlar. Hepsi şahit, hepsi yani hepsi söylüyor, hepsi bir yalan mı söylüyor. Şimdi dün maçı katletmiştir. Ha biz yenemedik. Yenemedik olabilir. Aksar galip geldi. Onları tebrik ederiz. Onlar o sistemle gelmişlerdi. Konto oynuyorlardı. Yaptılar. Bizimkiler son 15 dakika. Hocanın da söyledi gibi disiplinsiz oynadılar. Kaybettik. Önemli değil. Ama burada önemli olan yani hakem hataları Trabzon maçıyla başlık. Bir olaylar var. Trabzon maçında da hakem hani pozisyonlar yakaladığımız pozisyonlara gol atsaydık hakeme vahmin yemiş olacaktık. Ama hakem de kafası karışık. Geldi ve o kafa karışıklığıyla Trabzon maçında iyi yönetim yapmadı Bülent Yıldırım. Ya federasyon yaptığı şeylerin Türkiye zaten kötü bir dönemden geçiyor yani. Her yerde sıkıntı var. E bu sıkıntıların yerinde bugün çıkıp da federasyon deseydi ki kardeşim bizim hakemimiz hata yaptı. Gerekli cezalandırma yapacağız. Nasıl yöneticilere başkanlara işte şunlara ceza veriyorsak buna da gerekli işlemi yapacağız deseydi bu problem yoktu. Özgür Yankı ya, bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o tü, stat'tan çıkamaz yani. Bunu bilsinler. Biz konuşmayalım, Türk spor için susalım edelim derken onlar da kendilerine düşen görevi yapsınlar. Hepsi yapsın. Nasıl gelip maçı idare edecek bir daha? Taraftar tepkisi. Ya taraftar yani ne yapacak? Taraftar birinci baş dakikadan başlıyor. 90 dakika tepki koyacak ya. Ama maçı idare edemez ya. Ben yani Fenerbahçe'nin haklarını yedirmeyeceğimizi bilsinler. Eğer biz başlarsak o ceza meza bizi kesmez. Bak sahanın ortasında oturur. Ayıp olur. Yanlış bunlar. Hata yapıyorsa hatayı kabul etsinler. Desinler hatalı bu. Mesele bitsin. Ama bizi zorlamasınlar.